Hoş geldiniz. Konuşmamı yüzünde bu kocaman gülümsemesiyle son nefesine kadar umudunu hiç kaybetmeden yaşama tutunmayı seçen canım dayım Rıza Savaş'a ithaf etmek istiyorum. Siz hiç ölümün soğuk nefesini günlerce, aylarca, hatta yıllarca ensenizde hissettiniz mi? Sizler bu sorunun cevabını düşünürken hep birlikte bir yolculuğa çıkalım istiyorum. Böyle harika bir ortamda olduğunuzu hayal edin lütfen. Bu ortamın hissettirdiği tüm olumlu duygularla hayatımı yaşıyordum. Güvende, sağlıklı, neşeyle, coşkuyla günlerim geçiyordu. Hatta kilo alacağım diye sevdiğim yemeklere burun kıvırmak, saçlarımın renginin tonunu beğenmemek, biraz ucundan fazla kesilse üzülmek gibi lükslerim vardı. Derken aniden böyle korkunç, karanlık bir ortamda buldum kendimi. Korkuyordum. O düzenli yaşadığım hayatım bir anda tepetaklak olmuştu. Nasıl baş edeceğimi bilmiyordum. O kadar korkuyordum ki adeta dipsiz karanlık bir kuyunun içinde çekiliyordum. Düşündükçe daha da dibe çekiliyordum. Sonra dedim ki Ayfer buna izin veremez. Sen bu değilsin. Evet. Elimde olanlara baktım. Bir tarafta yaralı, yorgun, halsiz bir beden. Onu kenara bıraktım. Diğer tarafta bu daldaki minicik yeşil yaprağı görebilen ve o yeşili tüm dallarda, tüm ağaçlarda tekrar görmek isteyen savaşçı ruhum vardı. Savaşçı ruhumla ilerlemeyi seçtim. Her yeni güne başladığımda bugün de savaşacağım ve kazanacağım dedim. Aynı böyle benzer bir rutinde hayatıma devam ederken farklı süreçlere aktım. Evet, hepimizin hayatta yaşadığı sınavlar var. Benim sınavım da kanserdi. Bugün burada hayatta kalmamın, verdiğim mücadelelerin ve seçimlerimin ne anlama geldiğini konuşmak için bulunuyorum.
2017 yılının 23 Mart günü, daha önce hiç tecrübe etmediğim bir ağrı karnıma saplandı. Öyle bir ağrıydı ki titreterek bütün vücuduma yayıldı ve yok oldu gitti. Dedim ki oh, bir gaz sancısı atlattım. Fakat ağrı gittikçe şiddetlenmeye ve geliş hızı sıklaşmaya başladı. Benim de endişelerim artmaya başladı. Çok sağlıklıydım. Sporumu yapıyordum, diyetimi yapıyordum. Doktora gitmeye ihtiyaç duymuyordum. O yüzden de doktora nereye gitmem gerektiğini bilmiyordum. Ama bir sürü diyetisyen arkadaşım vardı. Hemen birini aradım, durumumu anlattım. Dedi ki, Ayfer durumun hiç iyi gözükmüyor. Hemen acile gelmelisin. Ve bir doktor tavsiyesinde bulundu. Mesai çıkışı apar topar acile gittik. Gece ilerleyen saatlere kadar tetkiklerim yapıldı. Kimse bana bir şey söylemiyor, endişeliyiz. Derken birisi seslendi. Ayfer Hanım siz misiniz diye. Evet benim, buyurun dedim. Lütfen hep birlikte monitörün karşısına geçelim dedi. Ve o bana seslenen doktor arkadaşımın tavsiye ettiği doktordu. Kendimi evimde gibi hissettim. Monitörün karşısına geçtiğimizde bağırsağımın patlamak üzere olduğunu söyledi. Öngöremeyeceğimiz sonuçlara doğru gidecekti. Bir an önce müdahale edilmesi gerekiyordu ve ertesi gün apar topar ameliyat alındım. Bu fotoğrafta da ameliyata giderken başına geleceklerden habersiz Pollyanna'yı görüyorsunuz. Evet, başarılı bir ameliyat geçirdim. 48 santim kesmişlerdi bağırsağımdan. Doktorum bunu söylediğinde gözlerim o kadar büyümüş ki endişelenme, içeride sana bu yetecek kadar metrelerce var dedi. İçime sular serpti. Ameliyattan sonra patoloji sonuçları belli oldu. Evet, anıları kötü, adı kötü, kanser hastasıydım artık. Kanser adında onlarca olumsuz duyguyu, onlarca olumsuz anıyı barındıran bir kelime. Ama inanın bizler o kelimenin çok daha ötesindeyiz. Evet, artık hayatımı ben planlamıyordum. Genel cerrahım onkoloğa gitmem gerektiğini söyledi. Randevumuzu aldık, gittik. Süreçlerimi bana tüm detaylarıyla anlattı. O gün orada aile geçmişinde 24 yaşında kolon kanserinden kaybettiğim dayımın risk faktörlerimden birisi olduğunu öğrenmiş oldum. Artık evre 2 kolon kanseriydim. Başta çok bocaladım, korktum, endişelendim. Bu belirsizlikle nasıl baş edeceğimi bilemedim.
Ama sonra düşündüm. Bir karar vermem gerekiyordu. Yaşayacaktım. Hem de öylesine yaşamayacaktım. Her anını dolu dolu hakkını vererek yaşayacaktım. Sevdiklerim ve kendim için. O tatsız süreci, yaşadığım acıları, nefes alamadığım için sabahlara kadar uyuyamadığımı, soğuğa aşırı hassasiyetimi, minicik bir ıslak mendilin bile gözlerimi yaşarttığını, metale dokunamadığımı, yemek yemenin işkenceye dönüştüğünü anlatmak için burada değilim. Ama her tedaviye, her hastaneye, her ameliyata gittiğimde saçlarımı yaptırıp, makyajımı yapıp şık kıyafetlerime gittiğimi anlatabilirim sizlere. Yaşanacakların hepsinin bir süreç olduğunu kabullenerek başladım. Yaşayacaklarım kanserin bir süreciydi. Yaşanacaktı ve bitecekti. Gereği neyse yapılması gerekiyordu. Teslim olmuştum. Evet, bedenimi minimum eforla kullanarak yapabileceğim onlarca etkinlik olduğunu o dönemde öğrenmiş oldum. Bunlardan biri de yoğun iş temposundan bir türlü fırsat bulamadığım kitaplarımdı. Çölde susuz kalmış gibiydim. Hemen hemen her gün bir kitap bitiriyordum. Bedenimin tıbbi tedavilerle mücadelesi devam ederken ben de kendi ruhsal mücadelemi veriyordum. Çok zor bir yolculuktu. Engebeli, çakıl taşlarıyla dolu bir yoldu. Yavaş ilerliyordum ama zaten bolca zamanım vardı. Sizler lütfen kendi yolculuğunuza çıkmak için başınıza bir şeyler gelmesini beklemeyin. Tedavilerim bitti. 2 ay sonra apar topar kan değerlerim toparlanmadan işe başladım. Nasıl bir sorumluluk duygusu yaşanan onca acıyı unutturabilirdi ki? Yine koşturmaya, telaş içinde işlerime bakmaya devam ederken bir şey kulağımı çekti. 5 Temmuz 2018 tarihinde yine ameliyathanenin kapısındaydım. Bu sefer rahimle ilgiliydi kanser sürecim. Ameliyatımı oldum. Evet, başarılı bir ameliyat geçirdim. Ama şanslıydım. Onkolojik tedaviye gerek kalmamıştı. Fiziken toparlanmam bir önceki kadar uzun sürmedi. Ancak ruhen tekrar kanser olduğunu öğrenmenin şokunu atlatmam bir hayli zaman aldı. O zaman bu yolculuğun sadece hastalıkla ilgili değil, kendimle ilgili de bir savaş olduğunu anladım. Ve bu hastalığın bana bir şeyler öğretmek için geldiğini düşündüm. Sizce kanserin artık benimle işi bitmiş miydi?
Hiç bilemiyorsunuz. Hayatınız normale dönüyor. Bedenen toparlıyorsunuz, ruhen toparlanıyorsunuz. Sonra bir kontrolde akciğerinizde tümör olduğunu öğreniyorsunuz. 2 Şubat 2019 tarihinde tekrar ameliyathanenin kapısındaydım. Akciğer ameliyatım başarılı geçti. Toparlanma sürecim devam ediyor. Tabii ki yine patoloji sonuçları. Kolondan akciğere metastaz olduğunu öğrendik. Risk faktörümün bitmemiş olması ve kanser hücrelerinin yol haritasının farklılığı, evrelerimiz son evrelere ve ağır bir tedavi görmemi zorunlu kıldı. Taşırken beni de zorunlu bir ağır tedaviye mahkum etti. Evet, burada uzun uzun her tedavimi, neler yaşadığımı yine anlatmayacağım ama son tedavimin ilk gününü anlatmak istiyorum. 8 Mart, Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ydü. O gün kanatsız meleklerim beni kemoşuma hazırlarken, ben artık kemoterapiye kemoş diyordum, dalga geçiyordum onunla. Eşim ve oğlum yok oldular. Sonra döndüklerinde kucaklarında kırmızı karanfiller ve güllerle gelmişlerdi. Hepimizin gününü kutladılar, kalplerimize de sevgi tohumları ektiler. O gün bir kere daha neden savaşmak zorunda olduğumu anlamıştım. Evet, ilk tedavimin ilk haftası acilin kapısındaydım. 5 günde 4 kilo vermiştim. O kadar diyet yapıyordum, bu kadar hızlı kilo veremiyordum. Onkoloğum bu şekilde devam edemeyeceğimizi, ya hastanede yatıracağını ya da port takılması gerektiğini söyledi. Port, deri altına yerleştirilen bir damar yolu. Port takılırsa 2 gün evde kemoşlarımı kendim alabilecektim tüpten. Ben konfor alanımı seçtim. Port takılmasına karar verdim. Bu da demek oluyordu ki 3 yılın içinde 4. ameliyatıma girecektim. Evet, tedavilerim bitti. Bedenen toparlanma sürecim çok uzun zaman aldı ama bu sefer dersimi almıştım. Telaş etmiyordum. Toparlanıncaya kadar dinlenecektim. Fiziken çok yıpranmıştım ama ruhen çok güçlenmiştim. Siz hiç başınıza gelen kötü bir olay için minnettar oldunuz mu? Toparlanma süreci devam ederken Aralık 2020'de yazma yolculuğuna başladım. Yazmak ruhuma çok iyi geldi. Ve o gün bugündür yazmanın iyileştirici gücüne teslim oldum. 5 farklı kitapta, kolektif kitapta öykülerim yayınlandı. Ve geçen yıl Ağustos ayı sonunda Rıza adlı romanım yayınlandı.
Bu arada yazma eğitimlerim devam ederken, eğitimlerde gördüğüm eksiklikleri tamamlamak için de tekrar üniversite okumaya karar verdim. 3 üniversitede birden okuyabileceğimi öğrenmem hiç iyi olmadı. Şu an tarih, sosyoloji ve felsefe bölümlerinde okuyorum. Evet, Rıza idealist bir öğretmen. 24 yaşında kolon kanserinden kaybettiğim dayım. Dayımı kaybettiğimde ben 8 yaşındaydım. Bu kitapla dayımı tekrar yaşattım. Evet, benim o minicik yeşil yaprağı görme şansım oldu. Fakat onun olamamıştı. Kitapta sadece dayımın hayatı değil, aynı zamanda benim kanserle mücadelem de yer alıyor. Bu kitabın benzer süreçleri yaşayan, umudunu kaybeden, çaresiz hisseden herkese ilham olmasını istiyorum. Bugün burada, çok teşekkür ederim. Bugün burada çektiğim tüm acıların, verdiğim tüm mücadelelerin bir lütuf olduğunu söylesem. Yıllardır çocukluğumdan bu yana hayalim olan yazma yolculuğuna çıkmama sebep oldu. Kanserin bana getirdiği en büyük hediye buydu. Diğeri de bu şahane sahnede olmamı sağlayarak harika bir deneyim yaşatıyor bana. Yaşadıklarımdan şunu öğrendim. Hepimizin içinde tarifi imkansız büyüklükte bir güç var. Her acı, her zorluk beni daha da güçlendirdi. Her defasında hayatta kalmadım. Adeta yeniden doğdum. Her yeni günün bir fırsat ve umut olduğunu biliyorum artık. Ve sağlıklı olduğum her güne de minnettarım. Ölümün kıyısına gelip hayata tekrar tutunduğunuzda ne kadar değiştiğinize inanamazsınız. Gözlerimin önünden bir perde kalktı sanki. Artık eski Ayfer değilim. Varlığımın öneminin farkındayım ve yaşam amacının peşine düştüm. Ve gelmekte olan harika şeylerin de eşiğinde gibi hissediyorum. Kanseri ilk öğrendiğimde bu hastalık bana ne öğretmeye çalışıyor diye düşünmüştüm. Dersime çalıştım, geçtim, savaştım ve kazandım. Bugün burada sizlerleyim.
Hepimiz bir gün düşebiliriz, umutlarımızı kaybedebiliriz, çaresiz hissedebiliriz. Ama inanın bu son nokta değil. Bitti dediğimiz her an yeni başlangıçlar için fırsat olabilir. İçinizdeki güce inanın. Pes etmeyin. Konuşmamı önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle bitirmek istiyorum. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim demişlerdir. Ben de hiçbir zaman umudumu yitirmedim. O minicik daldan büyüttüm, büyüttüm, büyüttüm. Bugün tüm ormanımı yeşerttim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umutla ve sağlıkla kalın.